Ay depremlere mi neden oluyor? Şaşırtan çalışma sonuçları. Bilim camiası uzun süredir depremler ve ay arasında bir bağ olup olmadığı üzerine kafa yoruyordu. Fakat yeterli veriler bulunmadığından dolayı bir sonuca ulaşılamıyordu. Japonya'da gerçekleştirilen son çalışmalarla büyük depremlerin genelde ya dolunay ya da yeni ay evresinde gerçekleştiklerini gördüler. Ayın bu evreleri dünya üzerinde en fazla gelgit oluşturduğu evrelerdir. Tokyo Üniversitesi bilim insanları küresel ölçekte sismik hareketleri inceleyerek 5.5'ten büyük depremleri inceleyip analiz ettiler. Bu verilerin analizleri sonucunda Ay ile Dünya arasındaki çekim etkisinin en yüksek olduğu dolunay ve yeni ay evrelerinde son derece yoğun çekimin depremlere yol açabileceği görüldü. Yani gecemizi aydınlatan komşumuz bir yandan da çekimiyle katilimiz olabiliyor.